Türk İş T V çekim hataları. Esra, e, bu yayının ben üçüncü saatine doğru bu arada üç saat herhalde yaparız falan filan kafasındayım. Beni duyuyor musun Esra'cığım?
Duyuyorum.
<laughs> Esra?
Yemek yiyorum. Yemek yiyorum.
Ha, e, bu yayının üçüncü saatine doğru düşen adamlar oynarız diyorum ben. E, şu mesela şey videolarımızı bir kenara yaz da şu üstte kalanları.
Hı.
Onları da bir sonraki yayında tekrardan devam ederiz. Biriksin yani.
Tamam, alta alırım ben onları.
Tamam.
Şu adamı görüyor musun? Mavi gömlekli olan. Çok eskiden tanırım. Ne zaman tutuklanıp gelsem herif burada. Sekiz yıldır bağırıyor. Ben kimseyi öldürmedim diye.
Ne o ya?
Kanka gömlekleri görüyoruz.
Görüyor musun? Mavi gömlekli olan. Çok eskiden tanırım. Ne zaman tutuklanıp gelsem herif burada. Sekiz yıldır bağırıyor. Ben kimseyi öldürmedim diye.
Ne?
E, bayağıdır seni yemeğe davet etmek istiyor.
<laughs> Harbi o kol kimin lan?
Ne?
Arkada kameraman oturuyor oğlum.
E,
Ha.
Baksana.
bayağıdır seni yemeğe davet etmek istiyor.
Ben de çok Çağatay'ın kolunda bir değişiklik olacak diğer sahnede.
Oley! Bir tane kaldı.
Benim gibi mallar için yazmışlar bu arada. Ben en son bunun bölüm birini izlediğimde çekim hatalarını hiçbir siki anlamadım. Sürekli chat'e böyle yapıyorum.
Cidden mi?
Ne oldu ki? <laughs> Alper Demir sıfır altı bu arada Kademe bir ile üçüncü ayını kutlamış. Alper üçüncü ayın kutlu olsun. Nice güzel aylarına.
Ege.
Leyla!
Canımın içi, iyi misin? Bak kaç gündür aklım sende, bir türlü konuşamadık.
İyiyim abi. İyiyim. Bir sıkıntı yok.
Tamam, arayacağım seni.
Tamam.
Ne oluyor acaba bu sırada mesela?
Ya neden? Bence yok, gelmedi aklıma bir şey.
Hayır, çekim arası veriyorlar ve sadece çorabını mı değiştiriyor?
Bence başka bir gün çekilen bir çekim.
Allah olabilir.
Oha, buna nasıl dikkat ediyorsun?
Alo.
Alo. Hazal.
Alo.
Hazal cevap ver, duyuyor musun?
Alo.
<laughs>
Yok.
Telefonun bataryası bitmiş abla, servise götür.
Telefonun bataryası aplikasyonda servis yazıyor.
Servis yazıyor evet.
Gerçekten bilmiyorum, tamam mı? Ama artık yeter. Ya ben bütün iyi niyetimle çiçeğimi alıp size geldim. Ama sanki herkes benden
Bunlar Deniz'in ailesi değil mi?
Yok, o kadar izlemedim.
bir şey saklıyor.
Evi dikkatle izliyor.
Ya yalvarırım artık söyleyin, ben size ne yaptım?
Sen git onu Aşifte ablana sor.
Oha, ev değişti lan.
Ne yaptım?
<laughs>
Sen git onu Aşifte ablana sor.
Ablam mı?
Oha!
Sakın Deniz.
Ha, harbiden çok kötü kanka.
Oha.
Oya'cım tatlım.
Ne oldu?
Ben de anlamadım. Çalmıyor diye mi acaba? Ekranı mı gözüktü? O mu?
Oya'cım tatlım.
Telefon elindeydi zaten. Ha, telefonu almaya...
Bunu açma.
Ha.
<laughs>
Ne demek o?
Tabaklara dikkat.
Baba, konuşalım mı
Birer biber dolması, ikişer bazılarından.
biraz?
Bence tabakları direkt değişecek kanka. Ne oldu?
Ne oldu amına koyayım?
Oya'cım tatlım.
Ha. Biber dolmaları spawn olmuş.
Ne demek o?
Baba, konuşalım mı biraz?
Aradan önce acıkılmış.
Bas gaza. Kim takip ediyor bizi ya? Arkadan gelen kim?
Gel. Kalk aslanım kalk.
Ters kelepçe. Kelepçe çıktı.
Al bunu.
Ay İhsan Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar.
Senin benimle münasebetini nereden biliyorlar Polat?
Demek ki her yerde anlatmışsın.
Farkında mısın o anların?
Kanka ben Ezel'de kaldım.
Kanka taksi gidip geliyor sürekli.
Onun farkındayım da Ezel inanılmaz bir dizi. Toygar Işıklı inanılmaz bir müzisyen.
Evet.
Aranız düzeldi mi bari?
İzninizle.
Hı hı. Yani bana Hasan'a çok iyi davranıyor.
Yeniden başlıyorum bu arada ben.
Ne
Ne?
Ezel'e.
Ha.
Yani başlamak ister misin diye sordum sana. Şu an as yani öyle bir şey yapmaya çalıştım aslında. Başlar mısın benimle?
Ne zaman başlayacağım?
Bugün başlayalım istiyorsan veya yarın.
Bugün nasıl başlayacağız oğlum? Sen yayın açmayacaksın.
Ama şöyle beraber izlemeli.
Sen yayın açmayacaksın mı?
Açacağım şimdi, e, gece şimdi de hani onu şeyi soruyorum sana.
Ha. Tamam olur başlarım.
Peki.
Alper Demir'i okuduk değil mi? Tamam. Sü- Emir dinler misin demiş.
Beraber başlayalım, bir şekilde beraber izleyelim Emre abi.
Ne bu?
Tamam. Bir şey söyleyeceğim Efe.
Söyle.
Ayıcık. Discord'da her gün. Nasıl fikir? Watch Together'la.
Kanka yayının sonlarına doğru dinleriz. Şu an bir şey izliyoruz ya.
ne bileyim, huzurluyum.
Unuttum. Ayşe Hoca'nın çok selam var. Üniversiteye girdim duyunca inanılmaz sevindim.
Ay sağ olsun. Okuldan atıldığımda bir tek o üzülmüştü.
Diğerleri de görsün utansın şimdi. Gerçi sen hepsine cevabını verdin.
Si, signore, prego. Buongiorno.
Si.
Hoş geldiniz, günaydın.
Günaydın.
Ee? Böyle gitti.
Ben çayınızı getirmiştim Can Bey.
Oha.
Ya sen istemedin mi gelmeyi? Ne şimdi bu surat?
Ya sen kendini benim yerime koyar mısın? Neydi o hallerin içeride?
Hangi? Hazal başlama gene ya. Vallahi bak tadımı kaçırıyorsun ha.
Sen,
Hazal başlama gene ya.
Oha cidden mi?
İnanılmazmış. Bu şov.
Vallahi bak tadımı kaçırıyorsun ha.
Bunu bir kişi kaçırmıyor bu arada.
sen benim tadımı kaçırıyorsun. Tadım kaçarsa kalkar giderim.
sekiz dokuz kişi birlikte kaçırıyorlar.
Ha?
sekiz dokuz kişi birlikte kaçırıyor. Yönetmen kaçırıyor, kameraman kaçırıyor, oyuncular kaçırıyor.
Bu arada bence Azra diyor.
Hazal dedi ya.
Bence Azra. Azra diyor.
Bir daha dinle kanka, Hazal diyor.
Neydi o hallerin içeride?
Hangi?
Azra yine başlama istersen.
Peki tamam.
Hazal başlama gene ya. Vallahi bak
Azra diyor kanka.
Azra mı dedi? Ben Hazal anladım.
İyi dinle, iyi dinle.
Hangi?
Azra.
Hazal başlama gene ya. Vallahi bak tadımı kaçırıyorsun ha.
Sen benim
Ha şöyle bir, ha şöyle bir Azra. Azra.
Azra başlama istersen ya diyor.
Nefes verip bir Azra, anladım. Olabilir. Öyle değil. Senin dediğin gibi dinleyince Azra oluyor.
Hazal başlama gene ya. Vallahi bak tadımı kaçırıyorsun ha.
sen benim tadımı kaçırıyorsun. Tadım kaçarsa kalkar
Yönetmeni aramamız yok mu Efe? Ne diyorsun orada diye.
giderse kalkar giderim, aklın şaşar.
Kravat hangi?
Deniyor.
Madde bir. İki ay boyunca nişanlım gibi davranacaksın.
Neden?
Ne neden?
Yani bir şey diyeceğim.
Ya ah
Kerem Bürsin'i dinlerken <laughs> gülen bir tek ben miyim?
Yine ters telefon vakası.
be maç ya. Lan bütün gece seni aradım. Aklım gitti benim. Dağ, tepe, taş her yerde sana